Ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Tekrardan bu videoyu çekiyorum. Çünkü sabah 6'da bir tane video çektim. Ona o herkes yanımdaydı çünkü yani. O güzel bir video oldu ama kaydet yerine sile basmışım. Çok üzücü bir durum oldu benim için yani. Bugün 18. sezon Winner Pass inceleme yapacağız. Zaten geçmiş yani. Zaman geçmiş. Sabah 7'de 6'da yapacaktım. 7'de atacaktım. Kaydete basmamışım. Biraz oynadım ben. Görevleri kastım. 9'a kadar getirdim. Biraz da parlaklığı açayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani ben bu kıyafete bayıldım yani. Kıyafet mükemmel. Sonra ne zamandır beklediğim bir kask yani. Ben bunu çok bekledim. Bu zaman geldi. Yani buna gerek yok. Bir daha tekrardan gireceğim. Bakın yani buna gerek yok yani. Bunu oyunda bile alabiliyorsunuz yani. Oyunun içinde. Yani bu boş bir şey yani. Bunun yerine boş ya da idare eder yani. Sonra bu var. Mükemmel oldum. Zaten üstümde bu var. Klasikte güzel olur yani. Klasik bir elbise hoş. Bu kask çok hoşuma gitti. Sonra BC'ler falan. Abi sanki her zaman kullandığımız bir pompalıyı getiriyorlar. Bari S12 yapsaydınız ya. 12'de böyle bir gözlük var. Tekrardan göstereceğim. 12'de bir böyle mükemmel bir gözlük var. Yani mükemmel demeyeyim de turuncu tehdit gözlüğü ama içi siyah. Çanta mükemmel arkadaşlar. Çanta çok iyi yani. İkincisi falan, ikinci seviyesi falan nasıl olur bilmiyorum ama hoş yani. Şimdi burada da bir tane paraşüt var. Bu hoşuma gitti bu arada. Sonra bir tane bir şey var. Kafalık. Sonra BC'ler falan. Sonra yine UAZ var. Her zaman UAZ var zaten. Sonra BC'ler falandan sonra bu var. Bunu neden getirirsin abi? Ben bunu hayatımda hiç kullanmayacağım. Eğer çanta, bu silah deseni ve bu pardon, onun için değil, bunun için değil, bu ve bu ve kask için aldım ben bu Winner Pass'ı. Yani bu Winner Pass boş bir şey yani. Çok. Her zaman UAZ getiriyorlar, her zaman. Bir buggy getirdikleri yok. Hiçbir zaman görmedim. Buggy falan yok yani.
Yani bakıyorum dolu bir şey yok yani burada. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bir sonraki video herhalde bir ay sonra olur. Bilmiyorum. Ama bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha yeni söyledim ama karışık bir cümle oldu. Yine siz like ile abone olun. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.